Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün 10 paket bu toy box'lardan açacağız.
Araştırdık tabi.
Tabi araştırarak uzun uğraşlarla bulduk. 30 tane, hani 10 paket oldu, 30'a tamamlanıyor. O zaman hemen başlayalım. Üçlü arkadaşlar bu arada bu toy box'lar.
Şöyle ilk toy box'umuzu açıyoruz.
Evet.
Ve hesap makinesi ve ses kaydedici çıkartmaya çalışacağız.
Onları çok merak ediyoruz.
Sakızını şöyle.
İlk Tuğra açıyor arkadaşlar.
Evet, böcek gibi bir şey çıktı.
Değişik işte isimleri yazıyor.
Çıkmadı. Böyle bir şey, böyle bir kaykay çıktı aslında, güzeldi.
Evet, onu ortaya koyalım, en sonunda hepsini birleştiriyoruz. Şimdi sıra bende.
İkinci paket.
<clears throat> Sıra sıra gidiyoruz.
Tamam, şimdi sıra Mina'da.
Çok güzel bir koku geldi burnuma.
Sakız çok güzel kokuyor. Mina bakalım tekte mi çıkaracak?
Çıkaramam.
Belki çıkarırsın.
Değişik arkadaşlar. Şöyle bir çocuk anahtarlık çıktı. Açıyorum.
Şunu da açıyorum.
Tuğra da açsın. İkimiz kutuları çıkarıyoruz. Poşetlerinden de çıkarıp beraber açıyoruz.
Şimdi ben açıyorum. Şöyle göstereyim.
Ben de şöyle güzel, değişik, çok değişik mavi bir şey çıktı.
Ben de şöyle göstereyim. Şöyle sakızını attık ve ne çıktı?
İkimize de ipli şeyler çıktı.
Böyle
Kutuları da ortaya koyabiliriz.
değişik bir alet çıktı. Ne olduğunu anlayamadım ben. Şöyle lastikli bir şey çıktı. Şöyle göstereyim. Ha, ışıklı mıymış bu?
Işıklı.
Ana. O ne? Şimdi açılacağı yeri bulamadım ışığının. Sonra
Arkadaşlar şimdi ben açıyorum.
şimdi sıra Mina'da.
Sırada.
Yoksa tekte hesap makinesi veya şey çıkaramadı.
Çıkaramam. İkinci zaten tek olmuyor. Evet, yine değişik bir... Aa arkadaşlar kalem çıktı. Dinozorlu şöyle açılan kapanan güzel bir kalem çıktı. Tamam, sırada Tuğra var arkadaşlar.
Şimdi sıra ben açıyorum.
Şöyle sakızımız oldu.
Şöyle kutusunu göstereyim. Yine göstermeye ne gerek var biliyorsunuz ama şöyle açtık. Sakızını boş verin. Ve hesap makinesi.
Şöyle
Şaka yapıyorum tabii ki. Şöyle değişik bir şey çıktı.
değişik, acayip değişik bir şey çıktı.
Bu ne? Hesap makinesi dedim ilk başta üstünde işlemleri görünce ama değilmiş. Bunu herhalde buraya takıyoruz diye.
Böyle değişik bir şey işte arkadaşlar.
Şöyle göstereyim.
Aynen.
O nereye gitti?
Burada.
Heh, orada şöyle göstereyim.
Burada koyalım ve sıra bende.
Değişik. Bütün paketlerim bitti benim. İkinci pakete geçeceğim.
Şimdi ben de sonuncu paketimi açıyorum.
Bu arada içimde kaldı bir tane sakızını ağzıma atacağım.
Tuğra açma.
Gel.
Boş ver.
Arkadaşlar ben bunları biliyorum ama bana hiç çıkmadı. Tahmin ederek biliyorum. Bu işte böyle bir kart. Bunu böyle koyuyoruz arkadaşlar ve çim oluyor. Gördüğünüz gibi böyle değişik bir oyuncak.
İkinci paketime geçtim.
Evet.
Şimdi açıyorum. Böyle rastgele aldık. Mıknatısla falan hiç
Uğraşmadan.
bakmadık.
Ama bayağı araştırdık. Yine biraz mıknatısla uğraşa uğraşa.
Şöyle Pupo diye bir şey. Arkasında da Gorgi diye bir adam çıktı. Bu da değişik bir şey yine. Şöyle açtım.
Göster. Bir dakika. Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar.
Aa, şöyle bir şey çıktı bak.
Evet, ben bunun ne olduğunu anladım.
Şöyle değişik, güzel, sanki güzel ama güzel bir şey çıktı diyeyim.
Aynen. Bunu da koyuyoruz. Ve sıra bende. Ben yeşil kutuyla açılımı başlatıyorum arkadaşlar. Ben güzel bir şekilde açıyorum. Tuğra da sabırsızca bekliyor.
Buraları sonra toplaması var tabii ama olsun.
Toplayacağız mecbur. Aa, yine bana dinozorlu kalem çıktı arkadaşlar. Keşke dinozor para demek olsa ama balık para demek.
Şimdi ben ikinci paketime geçtim.
Benim öbür kutum. Heh, tamam.
Şöyle açtım. Ve o ya tabii ki de çıkmayacak ama olsun. Yine Pupo çıktı. Bu da yine kaykay çıktı bana.
Biz yine bunları paylaşırız.
Şöyle aynı, şöyle iki renk. İki renkler de farklı. Birisi sarı, diğeri kırmızı.
Bu Turan'dı. Arkadaşlar
Galatasaray. Ben Galatasaraylı değilim ama.
ben şimdiki
Fenerliyim ben.
paketimi açıyorum. Şöyle Bonnie. Hiç çıkmayan, daha önce bana çıkmayan kutular çıkıyor arkadaşlar. Aa, çok değişik bir anahtar.
Ve
Anahtarlık arkadaşlar. Şöyle bir anahtar. Çok değişik. Şöyle bir şey. Gördüğünüz gibi.
kafası gibi bir şey yani onun.
Allah. Bunu bence çevirince şöyle açılıyor. Evet, anahtar çıktı. Evet.
Ben bu arada Mina konuşurken diğer paketimi açtım.
Çok güzel. Tuğra da açtı.
Ana aynı iki tane sakızdan çıkardım şöyle. Onları boş ver. Pofi ve Toy Boy. O en iyisi Toy Boy ya. Açıyorum.
Biz de heyecanla bekliyoruz arkadaşlar öbür kutularımızı.
Şöyle. Hap gibi, hap şeklinde benziyor.
O kalem gibi bir şey Tuğra. Ben onu görmüştüm.
Hap gibi bir şey, hapa benziyor ama şöyle açtığımız açılıyor mu?
Kalem.
Onu da bilmiyorum.
Yardım edeyim mi?
Ha. Ha kalem.
Aa, kalem arkadaşlar.
Ha kalem.
Çok güzel, şöyle tükenmez bir kalem. Şimdi sıra bende arkadaşlar. Sen bitti mi kutuların?
Yok, daha 3 tane var. Benim
Hayır. Arkadaşlar bunları açtıktan sonra hadi araya bir tane de şu büyüklerden karıştırmak istedik.
şöyle
Ben bunu da, bu kutumu da açıp onlara geçeceğim.
Timsah şöyle bir balık ağzı gibi bir şey. Bakın şöyle bir şey.
Ha.
Tamam. Şimdi aynen.
Şöyle ben şimdi ilk ben açayım. Ya da açıyorum.
Tamam, ilk sen aç. Tuğra açsın. Bu araya büyük karıştıralım dedik hadi.
Şöyle ana!
Baloncuk çıktı.
Şöyle bir tane baloncuk çıktı.
Göster kutunu.
Şöyle dövme çıktı. Dövmeyi ben sevmiyorum.
Evet, lollipopu, şeker, bir tane de şöyle değişen bir kartımız çıktı.
Lollipop. Bu ne be? Aa, en sevdiğim şeylerden birisi bu.
Şimdi sıra bende. Çok güzel. Her şey çok güzel. Tamam.
O kadar uğraştık yani. Bir beğenin falan filan yani. İsteriz beğenmenizi.
Evet arkadaşlar, şimdi bu kutudan bende vardı.
Bu lollipopu size göndermek isterdim ama olmaz.
Sen yiyeceksin.
Çekiliş.
Evet arkadaşlar, hemen açıyoruz birinci kutumuzu.
Aa gitti, dışarıya atacağım.
Açabilirsem. Tamam sıra. Arkadaşlar birinci kutumdan şöyle hamur ve bir tane dövme çıktı. Evet. Tuğra hadi gel.
Olmuyor. Sonra yaparım.
Arkadaşlar böyle bir jelibon çıktı gördüğünüz gibi.
Bana jelibon çıkmadı ama ya. Yine şanslı.
Tamam, benimkini sen yersin.
Aa hamur çıktı.
Hamur tamam, bende bir tane daha çıktı. Ve son kutumu da açıyorum. Aa, oyuncak çıktı. Şöyle kalıbı ve şöyle gereksiz bir oyuncak çıktı. Evet, bunları da şöyle koyuyoruz. Şimdi Toybox kutularımızla devam ediyoruz. Hemen şöyle kutularımız.
Açtım ben hemen şöyle. Şöyle sarı bir tane paket çıktı. Hemen açtım.
Şunu da şöyle koyalım. Arkadaşlar bu masayı bir de toplaması var.
O sıkıntı değil, onu yaparız.
İnşallah.
Onu.
Evet.
Ve şöyle değişik bir şey çıktı.
Arkadaşlar bu arada hesap makinesi ve ses kaydedici gerçekten güzel ama bunun kendi oyuncakları da gerçekten çok güzel çıkıyor. Ben çok seviyorum oyuncaklarını.
Şunu da şuraya takabilirsem tam olacak. Şöyle bir şey çıktı. Bu ne işe?
Dur bir dakika.
Tam ne işe yarıyor?
Arkadaşlar şöyle değişik bir şey işte koyalım.
Ana şırınga gibi bir şey çıktı.
Anne şimdi ben yine kırmızı bir kutuyla başlıyorum.
Mükemmel hatta. Şurada benim.
Konuşamadım.
Allah.
Sakar.
Yere düştü. Sen belki şanslısın hadi.
Hadi güzel bir şeyler çıksın. Hadi geç tura güzelce tam oturdu.
Şunu en beğendiğim bu benim.
Arkadaşlar.
Hap şeklinde.
Arkadaşlar metal bir şey çıktı. Ha?
Açamıyorum. Dur dur. Heh, açtım. Bu ne arkadaşlar bilemedim. Ha şöyle bir folyo, alüminyum folyo gibi bir kağıt.
Oha.
Arkadaşlar çok değişik ama gereksiz.
Şimdi ben ikinci kutuma geçtim.
Evet, saçım lüle lüle. Anlamadım. Bilemedim. Çok saçma ve değişik şeyler çıkıyor. Saçma değil de değişik. Ha bu arkadaşlar, bu sihirbazlık sopası, anladım. Sihirbazlık sopası, bunu da yapıp göstereceğim.
Ana.
Bana çıkan şeyin aynısı çıkmış. Dur, neredeydi o? Şundan çıktı arkadaşlar.
Şöyle.
Tamam. Şimdi ben açıyorum. Pembe bir kutuyla devam ediyorum. Ya içinden bebe mavisi çok güzel bir renk çıktı arkadaşlar. Göstereyim. Pupo. Pupo. Pupo amca. Bana yine bana yine o kalemlerden çıktı arkadaşlar.
Kalem bolluğu var Mina'da ya.
Evet, ben çok kalem seviyorum. Ve ondan bir sürü kalem çıkıyor. Şöyle 3 tane. Evet Tuğra, sıra sende.
Şöyle pembe bir tane kutu için şöyle açtığımızda
Yes. Hadi aç.
ağır bir şey. Oha.
Arkadaşlar şunun ikisi benim, ikisi senin. Tamam.
Oha, bu ne? Nota.
Aa, pembe bir şey demek ki bana ver.
Böyle nota şeyi gibi bir şey çıktı.
Bir dakika arkadaşlar. Nota defteri.
En gerekli şey herhalde bu.
Aa, bir de ses çıkarıyor.
Oha!
Arkadaşlar harika. Arkadaşlar bunu bulmak için de açabilirsiniz bu kutuları ya. Bu da hesap makinesi falan gibi bir şey yani. Çok harika. Sıra bende, devam ediyorum ve böyle şeyler çıkmaya başlayınca heyecanım daha da artıyor. Hemen açıyorum. Çok güzel şeyler, elektronik şeyler çıkıyor. Ay yine o mavi şeyden çıktı.
Oha!
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi harika bir kutu daha çıktı. Evet. Aç. Yeni kutularımıza geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada harika bir şey. Siz de bence bunu da çıkarmak için alabilirsiniz. Hani bence ses kaydedici, hesap makinesi, bir de arasına şu nota şeyini de eklesinler. Nota. Harika. Aferin kardeşim, çıkardım bunu bize.
Hafif bir şey bu sefer. Bu da ağır bir şey.
Bu kutuları açtıktan sonra araya sürpriz yumurtası devreye giriyor. Devreye girecek.
Şimdi yine aynısı çıktı, yeter be.
Işık ya, daha ikinci çıkış yani. Arkadaşlar masanın halini görüyorsunuz.
Ben ikinci paketimi açtım bu arada herhalde.
Dur. Ben de. Sen kaç paket açtın?
Lan? Ha, paketim yok oldu ha. Tamam, ben şu anda
Ben de birincimi geçiyorum.
böyle iki tane daha göstereyim.
Açıyorum, çok heyecanlıyım.
İki kırmızı renk.
Hadi ben de güzel bir şey çıkarayım. Bu arada benim önceden aldıklarım tabii onlar az vardı. Hiç aynılarından çıkmadı. Çok değişik şeyler çıktı. Yine kalem timsah, yine timsah kalem çıktı arkada. Ama gerçekten çok kullanışlı ve güzel.
Şimdi ben açıyorum.
Çok boyuyor mu bilmiyorum ama. Boyamıyor. Islatınca mı çıkıyor bu ne? İşte anlamadım. Ha bu kuru boya. Bu pastel boya arkadaşlar. Kaçalı değil, kaçalı.
Şöyle değişik bir şey çıktı. Onu sonra yaparız.
O timsah değildi mi? Değil.
Onu sonra yaparız.
Evet ve bakalım. Arkadaşlar şöyle parçalı. Ne desem? Şimdi sıra bende Tuğra. Aa, oyuncak düştü bir tane, neyse. Şimdi arkadaşlar sırada Bena geldi. Bena.
Mena'ya gelmiş, Mena'ya.
Aa, bebe mavisi, yine bebe mavisi bir kutu çıktı.
Yine aynısı çıkmasın ha.
Çıkmaz.
Bana hiç kalem çık.
Çekmece. Aa, çekmece. Arkadaşlar çok değişik bir şey bu. Bu bekon. Toybox sticker o bir şey değil. Şöyle iki tane arkadaşlar kağıt ve bir tane şöyle anlamadığım anlamsız bir çekmece çıktı. İşte böyle bunu da ortaya koyuyoruz.
Açıyorum ben de. Ben de açıyorum. Allah.
Arkadaşlar başlığa şunu da koysunlar ya.
Çok bir daha
Sesi falan çıkıyor.
Ha. Şimdi şöyle yine bana bir sürü kırmızı ve bir sürü toy boylu ve pof şöyle uzikli şey çıktı yine.
Sakız değil mi içindeki? Evet.
Açalım şöyle. Yine aa!
Aa, onu açma, o çok dağılıyor ortaya. Koy bunu böyle.
Tamam, bunu açmıyorum.
Şimdi arkadaşlar sıra yine bana geldi. Sonra bunu açacağız.
Yiyeceğim.
Videoda yemezsin herhalde. <laughs> Tamam, videoda da yeriz. Gofi ne ya? Sen doğru.
Bakalım.
Arkadaşlar şu... Aa, ha şu yapışkanlı oyuncaklar var ya arkadaşlar şöyle. Onlardan şimdi sürpriz yumurtalarımızı açıyoruz.
Tamam yavaş. Bunu da yeme artık, videodayız yani.
Ben ikiye böldüm bu hemen gelsin diye.
Evet arkadaşlar, şimdi oyuncağına bakıyoruz. Yavaş yavaş. Saçma sapan bir yüzük çıktı.
Değişik bir şey gördüm. Görebildiğim kadarıyla.
Aç. Açayım mı? Tamam.
Şöyle. Bunu hiç yapamam şimdi.
Araba, araba arkadaşlar, araba. Şöyle arkaya bir araba.
Ve benim bir tane, Mina'nın bir tane bundan kaldı.
Yine
Benim şöyle bir tane değişik
onu beraber açacağız, haberiniz olsun.
bir lollipop sapı şey var. Ben de açıyorum.
Arkadaşlar hadi bari bunlardan çıksın ya.
İlk ben açıyorum yine.
Ya bu sefer de ilk ben açayım. Arkadaşlar mavi bir şey açıyorum. Bu sefer de ilk ben açayım. Şöyle gördüğünüz gibi sarı bir kutu. Bundan çıkmadı ama değişik. Kaykay anahtarlık çıktı.
700.
Parmak.
Şöyle sakızlar.
Ne bebe mavisi.
Yorgi and Pupo. Ve şöyle
Çok güzel, çok güzel. Bana ver, bana ver.
bu ne? Ana, içine su dolduruluyor.
Tabii bu senin mi olsun benim mi?
Bunun içine su dolduruluyor.
Aa arkadaşlar durun durun. Dur.
İçine su dolduruyor.
Arkadaşlar bunun içine su dolduruyorsunuz ve küçük bir şey oluyor.
Sürahi.
Tabii bu kimin?
Tamam, o senin olsun.
Evet, pembe.
Bu bayağı ağır ya.
Arkadaşlar bu da çok güzel gerçekten.
Şimdi Mina bir tane daha açacak. Ben şurada paketimi.
Evet, sıra bende.
Buranın hali
Arkadaşlar bebe pembesi, öyle bir renk yok, ben uyduruyorum. Çok güzel bir pembe çıktı. Açık pembe diyeyim ben size. Tatlış harika pembe çıktı. Roti ve Toy Boy.
Toy Boy. Toy Boy çok fazla çıkıyor.
Ay. Çak. Kutusunu yırtıyorum. Lan! Lan! Ne bu? Lan!
Ses kaydedici, hesap
Evet, ses kaydedici veya hesap makinesi.
Hesap makinesi çıktı. Hesap makinesi. Baba. Hesap makinesi. Hesap makinesi çıktı.
<laughs> Ya. Ver ver.
Oha. Arkadaşlar hesap makinesi çıktı.
Bana da ses kaydedici çıkıyor.
Çıkıyormuş. Son kutular hep umut. Sen niye benim önümden aldın?
Aha. Aha, Mina'nın aynı renginden çıktı. Mina seninki şurada ya.
Ha. Bir tane mi kalıyor?
Evet, sonuncu sakızımı ağzıma atıyorum artık.
Hesap makinesi arkadaşlar. Hesap makinesi.
Lan! Ya aga ses kaydedici zannettim.
<laughs>
Vallahi bak.
Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Hadi bari ses kaydedici çıksın da tamamlayalım. Turan sinirlendi herhalde biraz. Oo dermiş. Arkadaşlar iki tane özel malzemeyi yakaladık. Hesap makinesi ve bundan. Başka kutu kalmadı mı?
Böyle lepopolu şeyi de açıyorum.
Arkadaşlar çok mutluyum şu an ya.
Şöyle.
Aa!
Şöyle. Dövmesi var burada. Şöyle bir tane değişik bir oyuncağı var.
Sadece bu mu çıktı lan?
Şöyle.
Arkadaşlar.
Şu hesap makinesi nasıl çalışıyorlar?
Daha pilini koymadık. Pili var onun.
Ana bu pilli mi?
Evet.
Evet, hesap makinesi.
Sizi çok seviyoruz. <laughs> Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like. Baba bir gelsene. Baba. Videoyu kim kapatacak? Sen kapat, ben kapanış yapayım. Videoyu kapatacağız.
Arkadaşlar ben bunun özelliğini anladım. Şimdi bunu parmağınıza geçiriyorsunuz, tamam mı? Bunu çalıştırdığınızda bir diğer parmak size uzatıldığında o parmağa elektrik çarpıyormuş. Bu şaka aleti.
Arkadaşlar sizi çok sevdiğimizi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Yorumlar kapalı bu arada, onu hatırlatayım.
Tamam. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. <laughs>
Tüh!